Herkese selamlar arkadaşlar. Haftalık Kariyer Yönetimi Görevleri adlı serimizin yedincisiyle sizlerle birlikteyiz. Bu serimizdeki amaç her hafta sizlere üç tane görev tanımlayıp bir sonraki haftaya kadar bu görevleri yerine getirmeniz. Böylece orta ve uzun vadede hem hangi alanlara ilgi duyduğunuzu daha iyi anlayabilecek hem de bölümünüzle ilgili trendleri, yeni kariyer imkanlarını çok daha farklı bakış açılarıyla görmüş olacaksınız. Görevlerimize geçmeden önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü açıkçası bu çok değerli YouTube algoritmalarında ve bu sayede daha fazla insana ulaşıyoruz. Ve açıkçası bu da bizi motive ediyor daha farklı içerikler üretme konusunda. Şimdi görevlerimize başlayalım. Burada aslında ilk olarak bir de şunu söylemek gerekiyor. İlk kez bu videoyu izleyen arkadaşlar için bu seri kapsamında bizim arkadaşlar bir ajandamız var. Bu kapsamda yaptığımız aslında yani bizim sattığımız bir şey değil de böyle bir sistem aslında yapmak istiyoruz. Bir ajanda edinirseniz bu görevleri ajandaya yazarak aslında mümkün olduğunca kendinizi geliştirebilirsiniz. Ha, bunun nasıl bir yapı olduğu fark etmiyor. Yani ister evdeki müsvedde bir defter olsun, ister bunun için özellikle aldığınız bir aynı şekilde not defteri olabilir. Ama sadece buraya odaklayabileceğiniz, sadece bu çalışmalarda, egzersizlerde kullanabileceğiniz bir defterinizin olması bizim tercihimizdir. Çünkü bu sayede yine orta uzun vadede aslında gelişiminizi çok daha rahat, çok daha güzel görebileceksiniz. Yine birazdan değineceğiz aslında bunlara niye önemli olduğuna böyle bir çalışmanın. Şimdi bu kapsamda ilk görevimiz arkadaşlar pasif gelir ve yan gelir gibi kavramları araştırmak. Evet, burada çoğu zaman aslında bölümünüzle direkt ilgili olmayan konu başlıklarına yer veriyoruz. Çünkü bizim ilk aşamada bu birkaç ay aslında önceliğimiz size genel bakış açılarını, genel olarak yeni dünyayı aktarabilmek. Yani bölümünüzle ilgili iş yapmak ya da başka bir alanda iş yapmaktan daha önemlisi bence aslında genel kariyer eğilimlerinin nereye evrildiğini görebilmek. İşte hikaye anlatıcılığı olsun, bundan önceki haftalarda değindiğimiz ya da işte tasarım odaklı düşünme olsun. Bu haftaki konu başlıklarımız hepsinde bizim esas niyetimiz size o kariyer dünyasının, kariyer yönetiminin geleceğini aktarabilmek. Bunu iyice içselleştirip düşünce yapımızı, zihniyetimizi buraya odakladıktan sonra üzerine yine sektörel konuları aslında anlatacağız. Onda hiçbir problem yok. Şimdi bu haftaki iki kavramımız pasif gelir ve yan gelir. Aslında birden fazla kavramı çok fazla kullanmıyorum araştırma anlamında. Tek bir kavrama <coughs> affedersiniz. Tek bir kavrama odaklanmayı daha doğru buluyorum. Ama zaten bu ikisi birbirini besleyen kavramlar. Şimdi arkadaşlar kısaca değinelim buna. Devamını siz araştırırsınız yine internetten.
Şimdi şu anki dünyada artık tek bir iş yapıp bununla var olabilmek çok zor. Yani imkansız demiyorum. Hiçbir zaman keskin konuşmayı seven biri değilim. Hep çünkü başka alternatiflerin olduğunu gördüm hayatta. Ama yani gelen nokta bizi gösteriyor ki sadece bir maaşla, sadece bir mesai saatiyle hayatımızı devam ettirebilmek, özellikle böyle daha bizi mutlu edecek kariyerler için bunu söylüyorum, pek bence mümkün değil. Ha bu şu anda da azalıyor. Dünyadaki enflasyon sorunları vesaire görüyorsunuzdur, Amerika'daki bir sürü konular, şunlar bunlar. Yani dolayısıyla artık neredeyse hemen herkes bir şekilde kendisine yan gelirler inşa etmeye çalışıyor. E, öte yandan gün dediğimiz olgu yirmi dört saat. Yani sekiz saat uyu, sekiz saat işte yaşamsal fonksiyon ve sekiz saat çalışıyoruz zaten. E, dolayısıyla bizim birden fazla iş yapma şansımız neredeyse yok. O zaman ne yapacağız? Aslında bizden bağımsız olarak bize para getiren imkanlara yöneleceğiz. Bununla ilgili hep şey derlerdi. Galiba Robert Kiyosaki'ydi yanlış hatırlamıyorsam. İşte uyurken bile para kazanmak. Biraz mottomuz bu olmalı aslında. Yani bizden bağımsız olarak bize para getiren unsurlar olmalı. Ve pasif gelir, yan gelir bunların başlıcaları. Yan gelir özellikle böyle side hustle diye çok biliniyor. Ee, onu da yine araştırabilirsiniz. Bu kavramlar bizi destekleyen unsurlar olabilir. Burada şunu kastediyorum. İlle de zenginleşmek anlamında söylemiyorum bunu. Mesela yaptığın bir iş vardır. Gerçekten severek yaptığın, kendi bölümünle ilgili ya da başka bir alanla ilgili ama gerçekten seviyorsundur, tutku duyuyorsundur o işe. Ama o işin gelişimi, sana iyi para kazandırması için mesela birkaç yıla ihtiyacın vardır. Bu süreç boyunca seni en azından amorti edebilecek belli bir pasif gelirinin olması lazım. Yine aynı şeyden bahsetmek gerekiyor. Yani buradaki amacımız zenginleşmek, çok büyük paralar kazanmak değil. Finansal bağımsızlığımızı kazanarak hangi işi istediğimizi, hangi şehirde yaşamak isteyebileceğimizi, hangi yaşamsal fonksiyonları isteyebileceğimizi aslında düzenleyebilmek. Ve pasif gelir, yan gelir gibi kavramlar aslında bunun yapı taşlarından bir tanesi. Çünkü bu sayede ne oluyor? Dünyadaki gelişmeler bizi o kadar da derinden, o kadar da sarsıcı etkilemiyor. Bunlar olduğu zaman. Ha buna ne örnek verilebilir? Mesela YouTube kanalı bunlardan bir tanesidir. Eğer gerçekten videolarınız izleniyorsa özellikle yurt dışı tarafında işte siz uyurken bile birileri o videoları izleyip size reklam getirisi ya da işte katıl aboneliği vesaire buralardan para getirebilir. Ya da bunun haricinde mesela yazdığın bir kod vardır ya da çektiğin mesela bir fotoğraf vardır. Stok fotoğrafçılığı yapıyorsundur. Atarsın onu işte stok fotoğrafçılığı sitelerine. Orada insanlar satın aldıkça senin fotoğrafını sen uyurken bile ya da başka bir işe çalışırken bile para kazanmaya devam edebilirsin. <clears throat> Dolayısıyla hep bunlarla ilgili aslında e, paramı nasıl benden bağımsız daha değerli hale getirebilirim? Buna odaklanmak gerekiyor.
Bununla ilgili yine Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabında çok güzel aslında tavsiyeler var. Onu da önermiş olayım buradan. İşte mesela şey diyor, yani parayı askerin gibi göreceksin. Onlar senin için mücadele edecekler. Sen bir komutansın orada onları idare eden. Bu çok güzel bence bir metafordu ve bu kapsamda aslında pasif gelir, gelir getiri, işte yan gelir, yan getiri bunları araştırarak bence iyi bir noktaya gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir başka önemli nokta ise bu kavramdan öğrendiklerinizi kariyer ajandanıza yazmanız. Aslında bu da bizim bu seri kapsamında bir geleneğimiz oldu diyebilirim. Yani genellikle ikinci madde bu tarz, bu minvalde oluyor. Şimdi buradaki amacımız şu. Evet, pasif gelir öğrendiniz. Evet, yan gelir öğrendiniz ama bunun sizin gelişiminize katkı sağlaması için mutlaka bir yerde damıtılmış halde olması lazım arkadaşlar. Yani evet, ben internete girdim. Derya deniz binlerce bilgi var bununla ilgili. Ama ben oradan ne öğrenmeliyim? Aklımda ne kalır? Bunları bir yere özetlemem gerekiyor. Ki böylece orta uzun vadede aklında bir yer edinebilsin. Yani okumak iyi bir arkadaşlar, ezberlemek iyi bir öğrenme metodu değildir. Ama öğretmek mesela güzeldir. Başka birini anlatmak sizin bilgi birikiminizi daha da genişletir. Bu nedenle bence mutlaka bu kapsamda bu egzersiz için öğrendiğiniz her şeyi özetleyerek bir yere yazın. Burada iki tane motivasyonumuz var. Birincisi dediğim gibi yani onları bizim öğrenmemiz için zaten yazmamız gerekiyor. Bir diğeri de bundan dört hafta beş hafta sonra geriye dönüp baktığımız zaman gelişimimizi daha iyi görebileceğiz. Mesela bizim kendi kariyer mühendisliği programlarımızda yaptığımız şöyle bir şey var danışman arkadaşlarla. İşte belli haftaların sonunda dördüncü, sekizinci, on ikinci haftaların sonunda geriye dönük olarak bakıyoruz mesela şablona. İşte nereye gelmişiz? Hangi noktalarda daha iyiyiz? Eğer özellikle o konu başlıkları üzerinde ilgi duyduğu bir şey varsa oraya mesela daha fazla kanalize oluyoruz. Acaba buradan bir kariyer imkanı çıkartabilir miyiz diye. Şimdi tabii sizlerle bunu yapamadığımız için o kısma çok fazla değinemiyorum. Ama mesela siz de kendi içinizde belki şunu yapabilirsiniz. İşte geriye dönük olarak baktığınız zaman ayda bir de iki ayda bir, işte ben bu konulara daha fazla öncelik vermişim. Demek ki buraya daha fazla merakım var. Hadi bunu biraz daha eşeleyeyim deyip aslında kendi kendinize bir o kendini tanıma seansı derler ya, sekansı. Bunları yapabilirsiniz belki. E bunun için de bir ajandaya not tutmak sürekli olarak bence çok kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla bence hangi alanda olursa olsun öğrendiklerinizi mutlaka damıtarak rafine bir şekilde bir yerlere not almanızı öneririm. Hem kendi ne öğrendiğinizi görmek açısından bir yapı kapsamında, bir yapı halinde, hem de öte yandan uzun vadeli olarak bundan bir ay sonra, iki ay sonra ben hangi noktadan hangi noktaya gelmişim? Bu benim için yeterli mi? Bu geldiğim nokta beni daha fazla taban olarak nereye götürebilir? Görmek adına bence çok kıymetli arkadaşlar.
Bu haftanın son görevi ise her gün beş dakikalık İngilizce ses kaydı. Şimdi buradaki amacımız da şu. <clears throat> Affedersiniz. Şu anda gelinen noktada artık yabancı dili öğrenmenin en iyi yöntemlerinden biri, hatta bence başlıcası maruz kalma etkisi. Yani sizin bir yabancı dili sadece bir şeyleri dinleyerek, sadece bir şeyler okuyarak öğrenmeniz bence çok mümkün değil. O dili yaşamanız gerekiyor. Yani bu ille de çok iyi konuşmaktan bahsetmiyorum. Çok iyi konuşmak zorunda değilsiniz. Kaldı ki eğer zaten o ülkede yaşamıyorsanız, dilin konuşulduğu ülkede yaşamıyorsanız bu çok da mümkün değil bence. En azından kendi işte iş hayatında gördüğüm şeylerden bir tanesi bu yönde. Ama en azından maruz kalarak kendinizi oraya empoze ederek o dilin içeriklerine bu noktada kendinizi çok değerli hale getirebilirsiniz. Ya bunun için ne yapmak lazım? Bunun için arkadaşlar yazmak, okumak, dinlemek hepsi bir arada lazım. Yani sadece podcast dinleyerek mesela bir işe yaramayabilir. Ya da sadece altyazılı film izleyerek ve onun altyazısını İngilizce yaparak işe yaramayabilir. Mümkün olduğunca burada şey vardır, çok sevdiğim bir kavramdır. Tüketirken üretmek. Bunu yapmak gerekiyor. Yani evet, bir yandan film izleyeceksin, bir yandan podcast dinleyeceksin ama öte yandan kendin de üreteceksin. Diğer türlü ya anlıyorum ama konuşamıyorum durumu vardır ya, onu yaşıyoruz hepimiz. Bunun için arkadaşlar bizim bu görevlerde en çok değer verdiğimiz konulardan biri bu seri kapsamında her gün beş dakikalık ses kaydı almanız. Ha burada ne anlatacaksınız? Tabii ki ağırlığımız bu konu başlığı olacak. Yani işte pasif gelir nedir, yan gelir nedir vesaire bunları anlatacaksınız ağırlıklı olarak. Ama bunların haricinde hayata dair, kendi işi düşüncelerinize dair, kariyer yönetimiyle ilgili bu tarz konularda da bir şeyler anlatabilirsiniz. Hiç önemli değil ne oldu. Yeter ki siz kendinizi o meydan okumaya, o challenge'a zorlayın. Çünkü bu sayede belki bir hafta rezil olacaksınız kendi içinizde. Tırnak içinde söylüyorum bunu. İşte bir hafta sonra diyeceksiniz ki ya hani o kadar da kötü değilmişim aslında. Böyle böyle bir gelişim aşamasından bahsedeceğiz. Ama siz bunu hiçbir zaman denemediğinizde, işte hiçbir zaman ses kaydı almadığınızda, hiçbir yerde İngilizce konuşmadığınızda günün birinde karşınıza çat işte bir İngilizce mülakat çıktığında ya ben yapamam diyebiliyorsunuz. Aslında yapabilirsiniz. Niye yapamıyorsunuz? Yani bugün İngiliz Amerikanların ya da işte Avustralyalıların dillerini hariç tutuyorum. Sonuçta onların ana dili zaten o insanların. Ama onun haricinde işte bir Almanla, bir İsveçli ile konuşurken aslında konuştuğunuz İngilizce onunkinden çok çok daha farklı değil bence. Yani o ne var? O kişi, oradaki insanlar hayatları boyunca bir noktada sürekli olarak bu dili kullandıkları için daha alışkanlık haline konuşuyorlar. Ama aslında konuştukları dil o kadar da pürüzsüz, işte berrak, harika bir İngilizce değil. Bunu yine söylüyorum. Kendi iş hayatımda çok görüyorum. Yani bir yandan ben aslında yurt dışında tabanlı bir iş yapıyorum. İhracat satış üzerine. Ve orada mesela çok fazla yabancı müşteriyle görüşüyorum.
E, yani konuştuğum insanlar yine belirttiğim üzere İngiliz, Amerikanlar hariç aslında özellikle Avrupa ülkelerindeki insanlarla o kadar da büyük bir sorun yaşamıyoruz. O kadar da büyük bir iletişim sorunu yaşamıyoruz mesela. E çünkü oradaki insanlar da aslında bizimle aynı noktadalar. Yani kendi ülkelerinde kendi dillerini kullanıyorlar. Eğer çok fazla böyle expat dediğimiz işte yabancı çalışan yoksa nedir bu? Mesela Lisbon, Berlin vesaire, belki buradaki insanların İngilizceleri biraz daha iyidir. Çünkü orada çok daha kozmopolit bir yapı var dünya insanları arasında. E, dolayısıyla oralarda belki hariç ama onların haricindeki diğer bölgelerde, diğer şehirlerdeki insanlar zaten hayatları boyunca arkadaşlar kendi dillerini konuşuyorlar. E, İngilizce konuşmaları gereken bir ortamda da bunu kendi bilgileri kapsamında konuşuyorlar. Bu sebeple bence aslında buradaki amacımız çok daha iyi bir İngilizce öğrenmek, çok daha iyi bir İngilizce sahibi olmak değil, bunu bizim için bir alışkanlık haline getirebilmek. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bunların haricinde dikkat etmediğimiz, es geçtiğimiz, görmediğimiz bir kısım varsa bizlere yazabilirsiniz. Olabiliyor çünkü biz de içerik hazırlarken bazı şeyleri es geçmiş, görmemiş olabiliriz. Ee, sizlerle birlikte, sizlerin yorumlarıyla birlikte belki bunu da öğrenmiş oluruz böyle bir kısım varsa. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu videoya size bir şey kattıysa bu seri, e, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bunun haricinde her türlü yorum, görüş, öneri, eleştiri, şikayet, güzel düşünce hepsini kabulümüzdür diyelim. E, onları da bize yorum kısmına yazabilirsiniz. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar öyleyse. E, hepinize şimdiden başarılar, kolaylıklar diliyorum.